Corsair Virtuoso RGB Wireless SE aldım. Bunun almamın nedeni mikrofonu ve oyunda sesleri daha iyi duyabildiğini iddia ediyorlardı. Nereye baktıysam baktım hep aynı sonucu söylediler ve mikrofonu da duydum. Bayağı bir yani gaming headset tarafından yani olsun. Sanırım en iyisi bu. Bu mikrofonu hemen açmak istedim. İçindekileri de bir bakalım. Buradan mı açılıyor? Aslında şurada kaldırmak için şey varmış lan. Ama biz kullanalım bıçağımızı. Bu arada şunu da söylemekten geçemeyeceğim. Made in China diyor. Çin'de üretilmiş. Olsun. Yani kötülemiyorum da. Yalnız mikrofonu bayağı iyi. Yani sırf mikrofonu için aldım desem yalan söylemiş olmam açıkçası. İşte paketinin arkası sarı, siyah, paket karton güzel. Oo. Yalnız burası korumalı gelmiş. Hani korunması için. Bayağı güzel duruyor. Yani insanın ne kadar kulaklığın olursa olsun bu kulaklık da insanın yüzünü gülümsetiyormuş. İlk defa dokunuyorum. Bakalım nasıl bir hissiyat. Oo, demir hissiyatı var. Kulak taraflarında demir hissiyatı var. Yani şu an ben bakmadan söylesem bunu derim ki kaliteli. Kaliteli. Şimdi çok konuşmadan şurasını bir yoklayalım. Ya suni bir deri, gerçek deri bir hissiyatı yok. Suni deri hissiyatı var. Şunları şöyle. Su, evet. Suni deri kokuyor. Ve buralarda suni deri. Ve suni deri kokuyor.
Ha, evet, yastıklar memory aynı zamanda. Ha, iyi, kulaklarımızı ağrıtmaz en azından. Böyle çıkabiliyor ve indirebiliyoruz. Aynen bu tarafı da böyle. Ve şu bölgesi tamamen demir. Yani plastik değil. Şuraları demir. Biz yani premium bir diyoruz ya, premium bir hissiyatı var. İşte bu gerçekten ondanmış. Şurasında plastikleri var. Nasıl çıkartacağız? Ben çıkartamıyorum. Bunu çıkarttık. Bunu da şöyle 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 yaptık mı? Çıkar. Buraları güzel. Demir. Şöyle göstermek gerekirse oynuyor. Güzel. Fazla oynamıyor. Ama iyi. Ve daha önceki hiçbir Türk inceleme yapan insanlar bunu söylemedi. Buralarında çivi girişleri var. Şuralarında. Buralarında çiviler var. Ama yalnız ben bir şey söyleyeyim. Ben de daha önceden de yaklaşık 2,5 seneden beri kullandığım gaming headset'i var. Gaming headset de bunun gibi hem kokuyordu. Her yer demirdi bunun gibi. Ve aynı zamanda suni deriydi. Hiçbir yerden bozulma olmadı. Açıkçası söyleyeyim. 2,5 senede bir yani kulaklık değiştireceğim ben diyorsanız yani hakkıdır yani o suni derili olan bir headset. Çünkü 2,5 sene kullanımda yani yeni bir headset'e geçebilirsiniz açıkçası. Bir de şöyle bir şey var. O 2,5 sene kullandığım süreçte, hatta 3 sene oldu galiba. Hadi biz 2,5 sene diyelim ona. Hiçbir yerden aşınma olmadı. Şimdi bunu incelediğimize göre kokusunu, şurası güzel dönüyor. Yavaş ağır dönüyor yani. İlginç. Bunun böyle olduğunu bilmiyordum. Yani dönmesi böyle ağır yani. Çok ağır döndürüyor. Yani bayağı bir ağır dönüyor. Bence buradan bile bir premium hissiyatı var açıkçası arkadaşlar. Ben kafa ölçümü aşağı yukarı bilirim diyecektim. 4'e alalım bakalım.
2, 4. Şimdi bu sağ olayı, sol olayı nerede yazar? İçeride. Bu sol, bu sağ. Bir kat daha ki benim kafama yani bir kat dahaysa ben ufak bir suratlı ve ufak bir kafalı bir insan olduğumu düşünüyorum. Anca şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu kulaklık derinliği benim eski kulaklık kadar değil. Benim eski kulaklıkta derinliği çok iyiydi. Bunda o kadar derin değil. Açıkçası ne yalan söyleyeyim. Derin değil. Yani kulağınız bunun tabanının yani hoparlörü ön katmanına değiyor. Onu söyleyeyim. Almadan önce düşünün. Rahatsız ediyor mu? Bir takalım ama uzun kullanımda anlayacağız. Şöyle bir kat daha büyütelim. Çünkü ben bunu 10 saat falan kullandığım için arkadaşlar. Evet, şimdi iyi bak. İyi, fena değil. Böyle bir nem alıcı var. Şöyle bir çantası var. Çantası güzel kokuyor. İyi, fena değil. Taşınılabilir. Güzel bir çanta. Ama ben kullanmayacağım. Kullanacağımı pek sanmıyorum. İçinden gelenler. Çıkanlar daha doğrusu. Gelecek mikrofon bunun içinde mi? Hakikaten ben bunu sırf kulaklık için almadım ha. Şöyle bir şey var. Lazım olursa. Vay adamlar çeyizi nereye koymuş ya. Şuna bakın. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle göstereyim. Adamlar çeyizleri şöyle koymuşlar. Bir tane Type-C ve Type A örgülü bir kablo. Şimdi şunu şöyle koyalım üst üste. Bu şey Bluetooth USB'li.
Wireless'li yani. 3.5'lan 3.5'a örgülü bir kablo. Bunu süs olarak koymuşlar. Tamam. Olur olur. Niye olmasın? Bir tane de kafası demir. Buranın içi muhtemel demirdir. Ve dışı plastik ama sert bir plastik kaplamalı. Arkası da alüminyum. Önü de alüminyum, demir. İşte alüminyum diyelim biz ona. Ve şurasında azıcık bir plastik olan, o da zarar vermesin diyedir büyük ihtimalle. Bu micro USB galiba benim bildiğim. Çünkü biz ona micro USB diyoruz. Yani en azından eskiden diyorduk. Şimdi öyle bir şeyimiz kalmadı. İstediğimiz gibi bir form verebiliyoruz. O güzelmiş. Kokuyor. Şurada bir buton var. Sallanmıyor, tamam. Eskiden hobimdi, fobimdi. Sallanan bir şeyi bozuk der atardım çocukken. Hiç sallanmıyor. Hiç sallanmıyor. Bir şey yok. Yani öyle bir sert yapmışlar ki. İyi. Sallanmıyor. Şöyle duruyor kafamda. Güzel. Güzel. Beğendim. Şimdi şöyle bir takalım. Şurada yakından göstermek isterim sizlere. Artısı ve eksiye giden bir sonsuzluk bir ayarlama var. Sesini öyle ayarlayabiliyorsun. Buradan USB'ye veyahut da işte çalıştırma aynı zamanda çalışıyor veyahut da USB'ye geçiş yapmak için. Burası Type-C girişi şurada. Burası jack'ın girişi. Burası da muhtemel mikrofonun girişi. Şöyle göstermek gerekirse Şuradan da açıyoruz. Şöyle göstereyim. Ve RGB. Bilgisayara bağlıyken kafamda böyle gözüküyor açıkçası. Bunun bir mikrofonu ben bir bağlayayım. Bir de mikrofonda nasıl sesim çıkıyor. Şu an ben Canon kamerasıyla bir de X Mark 3'ten çekiyorum. Ve mikrofonum da Rode Go mikrofonu var. Şu an oraya sesim böyle geliyorken şimdi bu videoyu burada kesip bundan bir ses vereceğim. Bir bakalım nasıl çıkıyor.
Selam arkadaşlar. Yaklaşık uzaklık olarak 10 metre uzaktayım ve iki kapı var. Sesim aynen böyle çıkıyor. Virtuoso'da RGB Wireless SE'de.